Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte pratik modda Granny'nin evindeki eşyaların yerini göstereceğim. İlk başta çekici göstereceğim size. Bazen oyunda öldüğümüzde eşyaların yeri değiştiği için bulmamız biraz zor oluyor. Ben pratik modda, birinci modda bazılarını buldum, bazılarını bulamadım. Size şansa gelirse diğerlerini de siz bulursunuz. Başlayalım. Granny yok şu an. İlk başta şuraya girelim. Arkadaşlar, burada tornavida gerek. Burada arabanın anahtarı var. Burayı en son göstereceğim. Arkadaşlar bir de örümcekli yer olan, bazı kişilerin cesareti yetmeyen, oraya gidemeyenler. Burası örümcekli yer. Bismillah. Arabanın kaputu düşmüş. Bir başlayalım artık eşyaların yerini göstermeye yavaş yavaş. Şimdi tornavida burada. Onu bir şeyle almamız lazım. Onun için de Weapon Key lazım diye biliyorum. Weapon Key'i ben de bilemiyorum. Şansa gelirse bulursunuz. Burası için bir tane kutsal kitap alıp bir tane nenenin oraya koymamız lazım. O nene canlanacak. Bize anahtar verecek. Örümcekli yere oradan gidiyoruz. Kod kırıcı. Burada bir şey yapıyoruz. Sonra burası açılıyor. Bu kabloyu takip ediyoruz böyle. O buradan dışarı çıkıyor. Dışarıdan bir yerden halledeceğiz onu.
Granny kendi gözünü çekmiş ne varsa. Şimdi üst katı gösterelim. Arkadaşlar bu bir işe yarıyor. Bu işe yarayacak şimdi bize. Bunu nereye takacağınızı gösteriyorum hemen. Burada bir el işareti var. El işaretinin üzerine geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Dışarıdasınız artık. Bununla geliyorsunuz. Bunu buraya takıyorsunuz. Bunu böyle döndür işaretine basıyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz. İçinde ne varsa artık o geliyor. Ben karpuz var diye düşünüyorum. Çekiç buradan çıktı. Şansa gelen bir şey. Bazen örümcekli yerde çıkıyor. Bazen burada çıkıyor çekiç. Yani şansa gelen bir şey. Tekrardan çıkalım şimdi buradan biz. Bilmeyenler için oradan tekrardan çıkılabiliyor. Kutsal kitabımızı burada göstereyim. Şimdi bu çekiçle üst kata çıkacağız arkadaşlar. Hemen gelelim. Açalım şöyle şurayı. Düş. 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 Arkadaşlar bunları böyle açıyoruz. Bunlar böyle düşüyor. Boş verin onları. Weapon key buradan çıkacak diye biliyorum. Ha, buradan pense çıktı. Arkadaşlar bu arada yanımda arkadaşım var. Tuvaletin içinden anahtar buldu. Arabanın anahtarını. Belli olmuyor yani. Nereden çıkacağı belli olmuyor. Şansa gelen bir şey. Çekici buraya bırakalım. Alalım şimdi bunu. Bunu buraya koyalım. Bakın burası düşüyor. Dikkatli geçin yani. Granny sen onu kapatsana ya. Aynen aynen, biz bunları sökmeyeceğiz zaten. Ha, bilmeyenler için orası sökülüyor bu arada. Kamerayı bir şeyle yok edeceğiz. Ama biz yok etmemize gerek yok. Granny yok zaten. Burada kırmızı şeyler var. Onları çıkartıyoruz. Ve artık çıkabiliriz. Bu kapı açılmıyor. Anahtar da gerekmiyor ona zaten. Oradan şeyleri açıp girebilirsiniz. Burası neden var bilmiyorum ama koymuşlar işte. Burası alta düşüyor. Neden yapmışlar Allah bilir.
Oraya girdik. Şimdi tekrardan penseyi alıp oraya gideceğim. Penseyi alalım. Çalışır mı bilmem ama çalışacak diye biliyorum ben. Çalışması lazım. Olmazsa büyük pense, yani büyük makası getireceğiz. Kapı kapanmaz zaten artık. Kesilebilir mi? Kesilebilirmiş. Bu bize lazım olacak bir yerde ama onu şimdilik atalım. Bunu da atalım hatta. Arkadaşlar şimdi çekici alalım buradan. Aldık çekici. Çıkalım. Çekiçle başka bir yeri de kırabiliyoruz. Göstereceğim şimdi onu da. Hemen yolu uzatmayalım. Şuradan atlayalım biz. Oradan atlayınca ölmüyoruz ama başka bir yerden intihar edersek geberiyoruz. Düşsün, sıkıntı değil. Bu odada uğraşalım. Anahtarları bulalım. Var.
Weapon key'i ne yapacağım?
He?
Weapon key'i ne yapacağım abi?
Weapon key mi elindeki?
Hı hı.
Weapon key'i şeye götüreceksin. Bekle şimdi. Göstereyim sana buradan. Arkadaşlar ilk başta şeyi göstereceğim. Tornavidayı düşünmek için o şeyin yeri nerede diye göstereceğim şimdi size.
Ha, tamam. O yukarısı değil mi?
Hayır göstereceğim, bekle. Nerede? Nasıl gidiyor? Ha gel. Bak Cansel. Buradan gidiyorsun. Arkadaşlar size gösteriyorum bu arada. Weapon key'i tuvaletin içinde. Nereden buldun sen weapon key'i?
Arabanın arka bagajı var ya, orayı açtım, oradan buldum.
Ha, evet, oradan bulunabiliyor.
Bazen orada çekiç de olabiliyor arkadaşlar.
Evet. Geliyorsun burayı açıyorsun. Weapon key diyor bak.
Tamam.
Weapon.
Tamam, ben orayı açarım.
Bu.
Sen ya daha değmedim ya, ne diyorsun?
Bismillah o ne? Arkadaşlar işte o şey buradan çıkacak. Burada buradan şeye gidiyorsunuz. Granny'nin ayıcığı var. Sinirleniyor. Ayıcığı alırsanız gözleri kıpkırmızı oluyor. Şimdi bizim burada işimiz yok. Artık bitirdik burayı. Orayı boş verin. Et var orada. Bir boka yaramıyor zaten o.
Ya şükür sen de şimdi.
Arkadaşlar şimdi tuvalete gidip bakalım bir. Tuvaletin içinde bulmuş. Lavabonun içinde var mı? Burada var mı? Küvetin içinde yok.
Ay vuramadım ya.
Weapon key başka nerede bulunuyordu ya?
Bagajın arkasında yok mu?
Hayır. Arabanın anahtarını almak için de tornavida lazım. Da weapon key arıyorum işte ben, weapon.
Ya Pancake ben bagajda buldum yani, belki bagajdadır.
Arabanın anahtarını tuvaletten buldum da weapon key için o şeyi açacağız biz. Aldım tornavidayı sen.
Ya bir yuvarlanma. Allah.
Uf, weapon key neredesin be?
Nefes
Sinir ettin beni. Şu çekmeceleri açalım arkadaşlar.
Acaba buradan ne çıkacak?
Arkadaşlar bakın şu odada şuradaki yerde weapon key'i buradan bulabiliyorsunuz şansa gelirse bu arada. Şimdi gidip weapon key ile açacağım.
Ne?
Ne oldu?
Bak.
Safe key.
Evet. Ne?
Lan nereden buldun Safe key'i sen?
Burada.
Şansı arkadaşlar oradan da çıkabiliyor. O yeri göstereceğim şimdi size. Ama ilk başta weapon key ile gidip orayı açalım.
Bu ne? Tövbe estağfurullah, çarpılmış.
Ya arkadaşlar Safe key'i alıp orayı ister açın ister açmayın. Oradan ya o çıkar ya o çıkmaz. Belli olmaz ama orada hazine var diye biliyorum ben.
Ben bunu ne yapacağım?
Hazine falan yokmuş. Yalanmış.
Ben bunu ne yapacağım?
O büyük makası boş ver ya.
Tamam şey diye.
Arkadaşlar weapon key ile burayı açalım şimdi biz.
Melon. Watermelon. Dın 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 dın.
Alalım bu ok silahını. Bir tane mermimizi de alalım. Şimdi nereye gideceğiz?
Arkadaşlar bu arada karpuz genellikle mutfakta dolapların içinde falan çıkıyor ama şansa kalıyor. Bazen çıkmıyor.
Evet. Bazen bir tane oda var. O odanın içinden çıkıyor.
Şaşırmadım. Master Key çıktı. Master Key buranın değil mi?
Değilmiş.
Master Key neredeydi ya?
Playhouse.
Master Key şeyin olmalı. Kapının anahtarı. Kapının anahtarını dene. Master Key olmalı.
Ya hadi çık kardeşim ya.
Arkadaşlar buradan yukarı çıkalım şimdi. Buradan tornavidayı düşürelim. İnşallah düşürebiliriz. Elimizden kaçarsa vallahi.
Doğru ya. Master Key mi? Padlock.
Şu. Hop.
Padlock.
Tekte.
Bu Master Key'lerin mi acaba?
Şimdi tornavidayı alalım arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı iniyorsunuz. Buradan giriyorsunuz.
The Spider Key.
Eğiliyorsunuz bu arada.
Sen şurada otur bakayım. Ben seni sonra alacağım.
Burada tekrardan eğiliyorsunuz. Şimdi buraları açıyorsunuz. Arkadaşlar buradan arabanın anahtarı çıktı dediğim gibi. Şansa gelen bir şey. Bazen oradan çıkıyor, bazen oradan çıkmıyor. Şimdi arabanın anahtarını
Şaşırmadım. Mutfaktan hiçbir şey çıkmadı.
şaşırmıyoruz zaten. Mutfaktan illa çıkar illa çıkmaz. Ona bağlı. Şimdi garajdan ne çıkacak bakalım. Garajdan kuş yemi çıktı arkadaşlar. Kuş yemi şimdi kargaya vereceğiz. Karganın yanına gideceğiz yani. 13 dakikalık video oldu. Part 2 falan yapmıyorum ben. Direkt oyunu bitireceğim size. İsterseniz kapıdan kaçın. İsterseniz arabayla kaçın. Şimdi kuşun yemini vermeye gidiyoruz arkadaşlar. Buradan neden çıkıyorsunuz derseniz, burada görmediyseniz burada böyle bir yer olacak. Açın onu. İçine düşersiniz. Böyle. Eğilin. Gelin böyle, gelin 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 gidin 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 gidin. Tekrardan ayağa kalkın. Arkadaşlar. Buradan yukarı çıkıyoruz.
Benim.
Bakın teyzemiz fotoğrafını koymuş. Düş pislik.
Kuzey, wrench nereye koyabilirim? Ay wrench.
Wrench mi?
Şu işte.
Ha.
Ama
Onu şeye götür wrench'i. Arabanın orada bir yerde kullanılıyordu o wrench.
he. Hatırladım. Ama orada değildi.
Arkadaşlar bana buradan Master Key verdi. Kuşu. Kuşçuk.
Kuzey, Master Key'in nerede olduğunu biliyorsan söyle. Ben bulamadım çünkü.
Master Key mi? Master Key az önce sen bulmadın mı?
Buldum ama nerede kullanıldığını söyle.
Master Key kapıda Master Key kapıda kullanılıyor diye biliyorum ben.
Ne? Burası mı? He. Pardon. Aa, orada orası değilmiş, kapı değildi.
Ana arkadaşlar çıkışı unuttum. Çıkışı neredeydi la?
Arkadaşlar bekleyin. Kafam 1 milyon oldu.
Safe cage.
Hadi çıkışı. Şimdi arkadaşlar buradan tekrardan çıkıyoruz. Ayağa kalkalım. Master Key burayı açıyor sanırım. Bunu bir atalım. Evet arkadaşlar, Master Key.
Master.
Master Key kapıyı açıyor. Bu kodu kırmak için o tekrardan pense lazım bize.
Kapıyı mı açıyor?
Buradan onu kıracağız. Bir de arabanın olduğu yerden şeyi kıracağız. Burasının açılması lazım diye biliyorum ama neyse boş verin. Şimdi arkadaşlar.
Bir saniye, bir saniye. Master Key uçuyor.
Buraya.
Koltuğa oturması için koymuş.
<laughs>
Kuzey, Master Key nereye açıyor? Ben şu anda tam olarak anlayamadım. Public code.
Kapıyı açıyor dedim ya.
Açmıyor bak. He şey, şunları atmam lazım. Ama burası master mı? Evet master. Burada dursan tamam mı? Çocuk.
Arkadaşlar düşersek eşyalar aynı yerde duruyor ama diğer eşyaların yeri değişiyor.
Ben bir şu kadından şey alayım da.
Oğlum çekici buldun mu? Ha arkadaşlar bakın, bu penseyle ilk burayı kesiyoruz. Sonra buradan iniyoruz. Burayı açıyoruz. Bunu kesiyoruz. Şimdi buraya tekrardan dönüyoruz. Bekleyin, dönemedik. Dönemedik. Bak bu iki kod daha aktif oluyor artık.
O kadını düşürdün mü?
Hı?
Hı.
Onu yapacağım. Ama örümcek yerden artık bir şey vermez.
Hayır. Korktum ya. Ya sen neden bir anda geliyorsun? Senin üstünden geçeceğim.
Öyle, öyle, öyle.
Benim içimden geçsene. İçimden geç benim.
Arkadaşlar durun, karpuzu bulmaya çalışalım. Karpuz buradadır belki.
Karpuz genellikle şu dolapta oluyor. Diğer dolapta. Şu dolapta.
Ama bu şansa gelirse buralarda da oluyor.
Baktın mı o dolaba? Diğer dolaba. En baştakine.
En baştakine bakmadım.
Şuna. Belki oradadır. Genellikle orada oluyor ama. Aa.
Arkadaşlar bakın. Bu büyük makas Safakey'de çıktı.
Ya bu benim içimden geçiyor.
Makas Safakey'i o kasada bulduk. Burada bulmuştuk o kasayı. Arkadaşım bulmuştu. Orada bulmuştu. Burada onu bulduk.
Aha öldü.
Şunu atalım. Şimdi arkadaşlar.
Spider.
Şimdi gelelim çekiç. Çekici alacağız. Arkadaşlar. Çekici almaya gidelim.
Bismillah.
Haberiniz olsun, büyük makas hiçbir işe yaramıyor. Yarıyor ama penseyi bulduk artık. Pense de işe yarıyor. Söyleyeyim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar çekiç kaybolmuş. Bilen var mı ben çekici nereye attım? Ya dengemi kaybettirecek bu mal bana. İnanılmaz. Uçuyor.
<laughs>
Düş lan. Düş.
Ölsün ha.
Hadi geber. Arkadaşlar çekiç nerede?
Kuzey şuraya geçsene. Bir türlü şey yapamadım. Aha.
Ya.
Ne işime yarayacaksın acaba?
Bir dakika dur. Yapamadın mı? Geçemedin mi sen orayı?
Hayır, ikide bir oyun bug'a girip duruyor. Oyun bug'a giriyor yani. Yaparım normalde de. Orada bug'a giriyor işte. Gıcık oluyor.
Arkadaşlar bakın.
Hamur.
Bazen çekiç burada çıkıyor. Hemen.
Hamur. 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 <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. O ses neydi? Al şunu sen çık.
O nene mi var o?
Hayır, o nenenin örümceğe benzer hali.
Bakayım neredesin? On. Ödüm koptu.
Hayır, o başka bir örümcek be. O, evet o teyze o arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Gitsene artık.
Siz burayı görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz sanırım.
Göremezler. Ya bir kez. Dayım.
Bende böyle çıkmıyor ama şansa denk gelir onun çıkıp çıkmaması.
Ben şimdi şu karşıya mı gideceğim?
Arkadaşlar bu arada çekiç kayboldu. Bilen varsa yorumlara yazsın. Çekiç neredeydi? Nereye attım ben?
Kuzey. Ben şimdi bu karşıya yalnız diye gidecek miyim?
Evet.
Bismillah. Neredesin?
Geliyor.
Koş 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 sonuna kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Ne?
Arkadaşlar çekiç kayboldu. Çok güzel. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Part 2 yapmayacağım dedim. Ben çekici bulup tekrardan bir video atacağım. Görüşürüz. Bay bay.
Sıçtık.